Arkadaşlar merhaba. Chery araçlardaki e-pedal sistemini anlatmak için küçük bir video çekiyorum sizin için. Bir de 8-9 maddelik bir soru var arkadaşlardan bize gelen. Nasıl çalışır, kaç kilo taşır gibi. Hem bunlar için ufak bir video hazırlayalım dedik. Hem de uzun zamandır video paylaşmamıştık. Bunun için güzel bir içerik olsun dedik. Öncelikle e-pedallar artık servislere geldi. Bütün Chery yetkili servislerde e-pedallarınızı taktırabilirsiniz. Yani bir yan basamak gibi çalışıyor bu ürün. Aynı zamanda mukavemetli bir ürün. Şöyle gösterelim. Yaklaş. Kapıyı açtığımızda otomatik olarak çıkıyor ve kapattığımızda da kendisi otomatik olarak içeriye alıyor kendini. Şimdi bu her iki kapı için de geçerli. Arka kapıyı da açtığımızda aynı şekilde açılıyor. Kapattığımızda kapanıyor. Ve yaklaşık öncelikle şunu sormuşlar, onu anlatayım. Elektrikli yan basamaklar nasıl çalışır? Bu araç kapıları açtığında otomatik çalışır. Sorulan sorulardan birini zaten cevapladık. İkincisi hangi Chery araçlara takılabilir? 2024'ten bu yana ülkemizde olan tüm Chery araçlarına takılabiliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Üçüncü soru şu, montaj nasıl yapılır? Montaj şöyle, yetkili servislerde yetkili personeller tarafından yapılıyor. Orijinal ürün olduğu için. Ve bunu sadece Chery Türkiye'deki bütün yetkili servis ağında yaptırabilirsiniz. Dışarıda bu ürün yok. Dördüncü soru şu şekilde. Su ve çamura dayanıklı mı? Evet, elektrostatik bir boya var üzerinde. Aynı zamanda üstünde de plastik koruyucu kaplaması mevcut. Suya dayanıklı bir ürün. IP67'ye benzer koruma sınıflarına sahip aynı zamanda. Onu da belirtmek istiyorum. Taşıma kapasitesi soran arkadaşlarımız var. Şöyle çıkayım, ben yaklaşık 90 kilo civarındayım. Siz de görmüş olun. Şöyle çıktığımda herhangi bir esneme dahi yapmıyor. Ürün 150 kilo ile 300-350 kilo arasında taşıyabildiği söyleniyor. Yani 150 kilo bir vatandaş tek düşünürsek iki tane 150 kiloluk bir vatandaşı taşıyabiliyor. Yani bir beşinci bir sorumuz var. Mekanik ve elektriksel arıza yaparsa ne olur? Ben bunu kendim direkt servise sordum ve servis üzerinden cevap geldi bize. Manuel açma kapama modu veya arıza karşı güvenlik önlemleri bulunur. Yani ayrıca çoğu modelde arıza karşı koruma devresi yer alır. Şöyle bir şey de var bunun özelliği. Örneğin kaldırıma çok yaklaştınız. Açtınız basamağı, basamak geldi, kaldırıma dayandı. Ve bu otomatik olarak kendini geri çekiyor. Yani üzerinde bir muhtemelen sensör var. Bu sensör bunu geri çekmesine yardımcı oluyor.
Bir sonraki sorumuz, araç bataryası fazla tüketir mi? Hayır. Bu ürün zaten aküden besleniyor. 12 volt bir ürün. Araç bataryası çok fazla tüketeceği bir şey yok. Çünkü sürekli çalışmıyor. Siz kapıyı açtığınızda çalışıyor. Belki bir alarm devresi kadar ancak tüketebilir. 1 yıl ile 3 yıl arasında garantisi mevcut. Garanti sormuşlar. O yüzden bakıyorum telefona. Evet, 1 yıl ile 3 yıl arasında bunun garantisi mevcuttur. Yetkili servislerde montaj edildiği takdirde. Yani kış şartlarında bir soru gelmiş. Donma, sıkışma vesaire herhangi bir problem yaşar mı diye. Yani muhtemelen mekanizmasına kaynaklı. Hayır arkadaşlar, yaşamaz. Mekanizmadaki herhangi bir boşluğa sıvı girip de orada donma yapmayacağı için, buzlanma oluşturmayacağı için herhangi bir problem yok. Çünkü mekanizması yana kayar sistem. Göreceğiniz üzere yani alta doğru gelmiyor, yandan çıkıyor. Dolayısıyla herhangi bir su birikintisi tutacak bir noktada değil zaten. Şimdi şöyle fiyat aralığını sormuş arkadaşlar. Fiyat aralığı yaklaşık 30 ile 35 bin arasında değişiyor. Servisten servise veya aldığı kampanyaya göre bu fiyatlar değişebiliyor. Ürün tedarik etmek için Chery yetkili servislerinize uğramanızı tavsiye ederim. Ben taktırdım. Özellikle küçük çocuklar için çok güzel bir ürün. Bence taktırın arkadaşlar. Yani gerçekten iyi ve kaliteli ürün olduğunu söyleyebilirim. Dışarıda herhangi X markanın basamağını taktıracağınıza en azından orijinal ürün olsun ve ayrıca ortasında Chery lazeri var. Yaklaşalım gösterelim. Lazer yazımı var Chery ile. Şu şekilde. Peki arkadaşlar, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.